Adres?
Ha, kadın aradım açmadı. Kızın adresi var, oraya gideceğiz. Çölde ötü bulduk yine. Hoşça kal Nergis Hanım.
Hikaye bitti. Şarkı iptal. Ne yapacağız?
Bas negatifi, bas üstüme, kürekle at. Az sanki.
Tam söyleyen gitti.
Şey, kadının kızı şunu vermişti ama belki işinize yarar diye.
Nasıl yani? Şu fotoğrafa bakınca kimi görüyorsun?
Aha, oha.
Nazan Hoca.
Abi bayağı Nazan Hoca.
Burada günlük falan gibi bir şeyler de var.
Buradan yürür müyüz Barış?
Barış derken sırık komple iptal mi?
Ha, iptal. Yani öyle oran buran oynamazsa böyle devam ederiz.
Ya Barış tamam, Barış yani güzel bir isim. Ben memnunum ama yani daha süslü olabilir gibi geliyor. Yani böyle içimize atmasak mı artık diyorum.
Yani mesela neyi içimize atmamıza gerek yok.
Neyi içimize atmasak mı? Ya aşkım uygun yani aşkım olabilir, beni bozmaz.
Ya
Ya.
bana bak Barış, sabrın bana kadar zorlama istersen.
Tamam tamam doğru, özür dilerim. Bir tane, bir tanem olur.
Diyorsun.
Bir tanem güzel, senin ağzında da şık durur.
Barış, benim batarya doldu artık ha. Uyarı veriyor. Yeter.
Bak ya, patlat bir tane işte, ağzın alışsın.
Senin yolun yol değil ha.
Biliyorum. Benim yolum yol değil. Böyle çok engebeli, çakıllı, virajlı.
Tamam işte, kır direksiyonu dön oradan.
İyi de manzaram çok güzel.
<clears throat> Barış.
Efendim?
Senin saçın sarı, tenin beyaz yani.
Ee?
İşte senin sarını beyazından ayırır, tereyağında pişiririm ha.
İyi öyle olsun. Ben zaten cevabımı aldım.
E, tamam hadi ya, üf, çok işimiz var zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.